Evet arkadaşlar merhaba. Bugün MediaMarkt'tayız. Biraz teknolojik aletlerin fiyatlarını göstereceğim size. Hadi bir içeri girelim. Evet arkadaşlar merhaba. İlk bakacağımız ürün bu kablosuz kulaklık. Bak şu şekilde. Bunun renkleri de var burada. Fiyatına da bakalım şöyle. Tamam, şimdi içeriye doğru gidelim. Evet dostlar merhaba. Şimdi oyun bilgisayarlarının yanına geldik. Şimdi burada baktığımız şu bilgisayar Acer oyun bilgisayarı arkadaşlar. Bunun fiyatı 1049 euro. 20 euro taksitle. 1049 euro 20 euro. Türkiye'deki fiyatına da siz ayrıyetten bakabilirsiniz oradan. Bir öbürkü Asus'un yine oyun bilgisayarı bu da. 8 GB RAM'li. 1 TB'lık bir özelliği var. 1029 bu. Bir yanında Acer'ın yine oyun bilgisayarı. Bu 1199 euro fiyatı. Bunun yanındaki de yine Acer'ın. Bu biraz da ışığı falan yok. Böyle ışıklı mışıklı değil. Ama 1199 euro, 16 GB RAM'li. Diğerlerine göre en hızlısı bu. 1199 euro. Ondan sonra yine Acer'ın son oyun bilgisayarı burada. Bu da en pahalı. Bu da 16 GB'lık yine. 2 TB'lık hard disk özelliğiyle. Özellikleri zaten şurada da yazıyor. Bakın. Fiyat olarak da 1569 euro, 30 euro taksitle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Normal laptop fiyatlarına bakalım. Burada yine bu oyun bilgisayarı değil ama fiyat olarak çok pahalı. Burada 1600'e var. Bu da oyun bilgisayarı. Bu ne marka? HP'nin oyun bilgisayarı arkadaşlar. Bu da 16 GB RAM'li. Bu ne? Bu da yine Acer'ın oyun bilgisayarı. 1299 euro. 25 euro taksitle. Bu 1109 euro. Bu da Acer'ın. Yine HP'nin bu normal bir oyun bilgisayarı değil. Normal bir bilgisayar. Laptop. Bunun fiyatı 929 euro. Yani 22 euro. 22 lira gibi düşünün. Bakın şurada ucuz olarak 799'a Medium marka yine bir notebook var. 19 lira, yani 20 lira, 799 lira parası var. Hadi şimdi buradan masaüstü olan modellere bir geçelim oyun bilgisayarlarında.
Evet dostlar, şimdi masaüstü oyun bilgisayarlarına geldik. Şimdi gösterelim, ekranı görüyorsunuz. Bu böyle. Burada sadece ekran fiyatını yazmışlar. Monitörün fiyatı Asus marka monitör 279 Euro'ya. Hemen yanında bunun kasası var. Acer'ın kasası 2499 Euro ama çok kuvvetli bir kasa arkadaşlar. Intel Core işlemci, işte 16 GB RAM'li, 512 GB ekran kartlı bir bilgisayar. Hemen yanında Lenovo'nun bir tane kasası var. 1869 Euro. Şöyle fiyatına bakın. Hemen yanında yine Acer'ın var. Nokia marka, AUG marka bir ekranı var. 149 Euro. Ekran 10 Euro taksite veriyorlar. 1299'a da kasa var arkadaşlar. Hemen buraya geliyoruz. Burada yine 579 Euro'ya Asus'un oyun ekranı. Bu sadece ekran, monitör 579, bu biraz pahalı. Hemen buraya doğru geçelim. Burada sadece ekranları göreceksiniz arkadaşlar. 139 Euro'ya, 359'a Agon'un ve MC'nin 219'a ekranları var. Bir de şöyle kurulu koltuklarla beraber olan bölüme geçelim. İçini falan. Arkadaşlar gördüğünüz hepinizin hayalindeki şey. Ben pek oyunlarla ilgilenmiyorum ama oyun seven arkadaşlar için göstereyim diye. Güzel bir set yapmışlar. Bunun fiyatı yazılmış mı? Üzerinde herhangi bir fiyat yok arkadaşlar. Hadi şimdi arkadakilerine geçelim. Arkadaşlar burada bir tanesini kurmuşlar. Ekranı görüyorsunuz şöyle. Dev gibi ekran, televizyon gibi. Sağlam da bir makinesi var. 1199 Euro'ymuş bu. Takım olarak değil bu. Burada bu nesiymiş bunun? Bir destek ünitesi var herhalde. O sadece 155. Buradaki fiyat da 1199 Euro arkadaşlar. Ama ekranı görüyorsunuz. Burada oyun oynamak hakikaten zevkli olur yani. Hadi başka bir yere geçelim şimdi. Arkadaşlar fiyatları görüyorsunuz. Ben Türkiye'deyken yaklaşık işte 6-7 ay önce almıştım bunlardan. 400 liraya, 350 liraya. PlayStation'ın Sony DualShock'lu olanı 14.90. Yani 15 lira. Aradaki büyük fark görüyorsunuz. 4 tanesi 72'ye geliyor. 3 yılda garantili arkadaşlar. Şöyle oyunlara geçelim.
Burada bakalım 29 euro, 44 euro, oyununa göre değişiyor. PC'lerin fiyatlarına bir bakalım. Bakın 500 GB'lık olan yanında artı FIFA 2020 ile beraber 349'a. Bu da 500 GB'lık olan da 368'e. Bunda oyun yine FIFA veriyor. İkisinin arasında fiyat farkı neden bilmiyorum. Burada Nintendo'lar var. Nintendo'yu pek insan oynamıyor herhalde diye düşünüyorum ama yine de fiyatları gösterelim. 248'e. 248. Burada 352'ye 1 TB'lık PlayStation'lar bunlar. Yanında oyun yok ama bunların. Fiyat şu şekilde. Burada 389'a var. Bunlar 500 GB'lık ama yanında bir tane oyunla beraber. Burada 388 yine. 468'e var. 414'e var. Bunlar 1 TB'lık, yanında 3 sene ekstra garantisiyle beraber. Şimdi kulaklık bölümüne bir gidelim. Dostlar merhaba. Şu anda sadece oyun kulaklıklarının olduğu yerdeyim. Şöyle göstereyim size bakın. Bir oyun kulaklığı göstereyim size. Logitech'in. Bilmiyorum, Türkiye'de de vardır herhalde bu. Şöyle bakarsanız görünümü. 124 euro arkadaşlar. Bunun fiyatı 124. Bak şöyle bir oyun kulaklığı var. Yine Logitech'in. Bu da çok hemen hemen diğerine benziyor ama herhalde bunun özelliği biraz daha farklı. Bu da 132 arkadaşlar. 7.1 diyor bunun için. Şurada bir tane Logitech'in var. Yine oyun kulaklığı bu. Bu da 99'a arkadaşlar. Bakın şöyle Razer'in var bir tane oyun kulaklığı. Bu markayı da daha önce duymuştum. Bu da çok güzel bir oyun kulaklığı. 127 euro. Ondan sonra burada Corsair'inki var. 179. Bakın Asus'un var mesela. Mikrofonlu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle mikrofonlu. Bu 99 demiş. Şöyle mikrofonu koyuyorsunuz. Yine bakın şöyle bir kablo mikrofonu gibi mikrofonu var bunun. Bu da Razer'ınki 109. Bir tane burada var. Bunun tam bir markasını göremedim. Fiyatı da yazmıyor. Bu da yine mikrofonlu şu şekil. Şöyle var bir tane renkli sevenler için. Arkadaşlar Razer'ın 85'e mikrofonu şuradan uzuyor. Şu şekilde bakın. Tekrar işiniz bittiğinde mikrofonu kullanmayacaksanız içinde monte edebiliyorsunuz geriye. Bakın burada bir tane var 67'ye. Böyle Bakın şöyle PUBG oynayanlar için, hani savaş oyunu sevenler için şöyle bir tane var. Bakın tam bir PUBG kulaklığı. Trust demiş. Şu şekil. Taktı mı yakışır adama yani PUBG'de. Bu ne kadarmış dostlar? Bunun fiyatı da 29 euro. Bu çok ucuz ha. Bu çok ucuz. Ondan sonra yine bayan oyuncular varsa ya da beyaz renk sevenler bak. Bunun için bu da güzel. Bunu takmayayım ben şimdi. Şöyle bakın, şurada değişik renklerini göreceksiniz burada. Kulaklık çeşitleri aşağı doğru. Çeşit çeşit. Bunlar sadece oyuncu kulaklığı arkadaşlar. Evet, şimdiki standımızda da mouse'lara geldik. Bunlar da oyuncu mouse'lar arkadaşlar. DC'nin var şöyle bir tane. Bunun ama normal yani oyuncu mouse'u demiş ama bilmiyorum. Herhalde şuradaki şeylerinden ötürü. 9 euro. Burada Trust'un var. Bakın çok güzel şık. 20 euroya. Bakın şurada yine bir tane var. Trust'un. Şöyle bir tane var. Tam böyle oyuncu bilgisayarlarının dizaynında bir şey. 29 euro. Burada var bakın şöyle. Razer'in 40 euroya bir oyuncu var. Şöyle gelin. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle pembeli bir şey var. Pembe sevenlere. Bakın yine burada Rockat'ın var oyuncu. 13 euro. Böyle çok bir pahalı değiller arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey var Rava'nın. Bunun içini açmamışlar ama şöyle göstereyim. Güzel bir şey. Bunun da fiyatı yazmıyor ama şurada bir tane var bakın. Bu da Corsair'ın. Şurada bir tane Rockat'ım var. Bakın bu çok güzel. Şöyle göstereyim size. Şimdi bunların klavyeleri de var. Klavyeleri göstereyim. Bakın şu klavyenin burasında şöyle yumuşacık, böyle elini koyduğunda yumuşak hissetmek için rahat edin diye koymuşlar. 148. Bir tane 108'e var. 70'e var şöyle yine rengarenk ışıklı. Bakın bir tane şöyle model var. Ucuz ama güzel. Trust'un bu da kaliteli bir marka. Bakın şöyle bir şey var. Şöyle göstereyim size. Buradan kapanıyor, açılıyor şu şeyde. Neyse şöyle koyalım biz bunu. 78'miş bu. Artık alan arkadaş düşünsün. Bakın şurada bu da oyun içinmiş. Oyun klavyesi 182'ye. Şurada var 187 oyun klavyesi. Bakın şurasında ayrı bir özelliği var herhalde. Mouse tarzı bir şeyi var burada. Bakın burası hareket ediyor. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama. Burada yine bakın mouse'lara gelelim. Şu mouse'lar şöyle biraz daha şeyli görüyorsunuz. Özellik bakımından 125 bu. Logitech'in. Bunlar Logitech'in arkadaşlar, bu gördüğünüz 125, 120, 79 euro. İşte 99 euro. Bu da yine Logitech'in Bu da 79, bu 58 euro. Logitech'in arkadaşlar. Bu gördükleriniz Logitech 40 Euro'dan başlıyor. Bunlar onun şeyleri. Yine dediğim gibi oyuncu için olan bölüm bunlar. Artık bir dahaki videoda görüşürüz. Dostlar, bugünlük video bu kadar. Fazla çekim yapamadık. Bölüm bölüm çektik içeriği. Burası şimdi kapanmak üzere. Bir başka gün telefonları çekeceğiz. Onların fiyatlarıyla alakalı size bir video çekeceğim. Bütün son model telefonları göstereceğiz buradaki fiyatlarını. Şimdilik bu kadar. Burası kapandığı için çekemiyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.